Fazla hakem konuşuluyor biliyorsunuz. Hakemlerle ilgili de şöyle bir gelişme olmuş.
Hı hı.
Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği prensipte yabancı VAR kararı almış.
Bir şey değil mi? Daha da kaosa gideceğiz bence.
Yani
Sanki hani geçen sene de yapıldı son 5-6 hafta.
Real Madrid konuştuk. Real Madrid'in maçındaki hakem Fener'e gelse benzer şeyler yaşar. Ya bu bence insan oğlunun bütün dünyadaki insanlara güvenmedikçe değişmeyecek bir şey. O da imkansız olduğu için bunun değişmesi imkansız diyorum.
Bir kere de kendi takımının futboluyla ilgili hani şöyle böyle hep ya sıkılıyor. Kendi taraftarı bile sıkıldı artık hani.
Ya Eyüp açısından bakarsan Eyüp de kendince haklı. O da diyecek ki ilk golde faul vardı.
E tabii onlar var.
İşte bizim ikinci golümüzü vermedi diyecek şimdi.
Ya ben görüyorum Fener taraftarı da yani diyor ki abi tamam hani kendince haklısın belki işte hakem hataları vesaire ama diyor ki sen önce gerçekten topunu oyna, bizi şampiyonluğa inandır.
Herkes kendine bir pay çıkarabiliyor.
Zaten Fenerbahçe kitlesi taraftarı bir tepki gösterirse cidden etkili olur. Ama hani sen kötü oynayıp hani sürekli her maç sonrasında Galatasaray şöyle yapıyor böyle yapıyor dediğin zaman Fener taraftarı da şu an artık biraz sıkıldı bence.
Bunu geçen sene için kabul ederim. İsmail Kartal eze eze oynatıyordu. 99 puan alıp şampiyon olamadı.
Hı
Buna bir bakılsın ya nasıl olmuş derim.
hı.
Çünkü eze eze oynuyorduk. Keyifle futbol izliyorduk. Bir maç başlıyordu. 5-0 oluyordu. Diyordum ki ya bu takım yeniyor abi.
Aynen.
Bu takımı durdurmayın diye sinirleniyordum ben.
Aynen.
Çünkü takım oynuyordu. Bu sene ben öyle bir şey görmüyorum.